Mahmut Övür. Ağıralioğlu masayı devirecekti, gitti. Şu gerçeği siyasetle ilgilenenler bilir. Muhalefetteki bir parti siyaset üretip toplumda umut rüzgarı estiremiyorsa kendi içinde kavga eder. Bugün C H P ve İYİ Parti'de yaşanan görev değişimlerinin çizilmelerinin arkasında böyle bir gerçek var. Bu gerçeği C H P hep yaşadığı için hiç şaşırtıcı değil. Daha şimdiden Kılıçdaroğlu sonrasının hesapları yapılıyor. İster aday olsun kazansın, ister kaybetsin, isterse aday olmasın, iki bin yirmi üç seçimleri sonrası C H P'nin başında Kılıçdaroğlu'nun olmayacağını kendisi de biliyor. Bu nedenle C H P'nin seçim sonrasını bile şimdiden tasarlıyor. C H P'de durum böyle de İYİ Parti'de farklı mı? İYİ Parti'de kavga çok daha büyük. Baksanıza, elinin güçlü olduğu dönemde Meral Akşener partinin iki önemli ismini Koray Aydın ve Yavuz Ağıralioğlu'nu bir hamlede oyun dışına çıkardı. Seçim işlerinin başına getirilen Aydın sanki hala oyunun içinde gibi görünse de kazın ayağı öyle değil. Partinin il ve ilçe örgütlerini birebir oluşturan Koray Aydın'ın seçime gidilen bir süreçte o görevden alınması basit bir operasyon değil. Arkasında derin bir hesap var. Bir İYİ Partili şöyle diyor. Teşkilatçılığıyla bilinen Koray Aydın olmasaydı İYİ Parti olmazdı. Ancak o da teşkilatı ele geçirerek Akşener'in korkulu rüyası oldu. Bütün iller ona bağlı olduğu için istese Akşener'i indirebilir. Bu yüzden artık Akşener o korkulu rüyayla yaşamak istemiyor. Kendisini güçlü hissettiği bir anda kestirip attı. Yerine de büyük olasılıkla bir süre sonra teşkilatı ürkütmemek için Aydın'la siyasi benzerliği olan ama Aydın kadar teşkilatı elinde tutma arzusu taşımayan Müsavat Dervişoğlu'nun getirileceği söyleniyor. Konuştuğum İYİ Partili sözünü esirgemeden Aydın için şu tespiti yapıyor. Ülkücü hareketi iyi bildiği için kullanıldı kullanıldı, şimdi de zamanı geldi atıldı. Bütün liderler böyledir, daha fazla kalsaydı tehlike olurdu. İşin garip tarafı benzer bir tehlike tespiti Ağıralioğlu için de yapılıyor. Ben de dahil birçok yorumcu Ağıralioğlu'nun C H P H D P nedeniyle saf dışı bırakıldığını yazdık. Bu yaklaşım yanlış değil ama eksik. İYİ Partililere göre başka gerekçeler de var. En önemlisi de Akşener ve toplama yönetiminin Ağıralioğlu'ndan korkmaları. İYİ Parti yönetiminde Ağıralioğlu'nun her an masayı devirebileceği korkusu yaşanıyor. Masadan kastedilen de altılı yirmi sekiz Şubat İttifakı masası.
Operasyonu yapanlara göre ittifak tam ete kemiğe bürünmeden Ağıralioğlu'nun yapacağı hamle partiye büyük zarar verirdi. Bu yüzden boşa çıkartıldı. Acaba işin içinde Biden'ın eli de var mı? Tabii bu işin sadece bir yanı. İYİ Partililere göre ağzı laf yapan Ağıralioğlu'nun hem kamuoyunda hem de parti tabanında çok ciddi bir karşılığı var. Bunun giderek güçleneceği ve tehlikeli olabileceği ihtimali de mevcut ve bu nedenle haber bile verilmeden yönetim dışına itildi. Bir anlamda Akşener hızlı harekete geçerek iki siyasi aktörün önünü kesti. Büyük ihtimalle Koray Aydın kendisine verilen makamla oyalanacak, peki ya Ağıralioğlu? Şimdi merak edilen partilerin gördüğü bu gerçeklere Ağıralioğlu'nun nasıl tepki vereceği. Hiçbir şey olmamış gibi çizilmesini içine sindirip bekleyecek mi, yoksa istifa edip gidecek mi ya da parti içinde yeni bir muhalefet hattı mı oluşturacak? Hüseyin Gülerce. Akşener Ağıralioğlu'na neden kıydı? İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener, partisinin başkanlık divanında Altılı Masa'nın kararları doğrultusunda önemli değişikliklere gitti. Neydi bu değişiklikler, ne anlama geliyor? bir. İ P teşkilatlarını kuran, partide ikinci adam konumuna oturan Koray Aydın, teşkilat başkanlığından alınarak seçim işleri başkanlığına kaydırıldı. Akşener teşkilatları doğrudan kendisine bağladı. Bugüne kadar hiçbir parti başkanı teşkilatları doğrudan kendisine bağlamadı, böylece tek adam yönetimi İP'te de sağlama alındı. Böyle bir durum birkaç ay önce C H P'de olmuştu. Kılıçdaroğlu olağan kurultayı iki bin yirmi üç Haziran sonrasını erteleyerek milletvekili adaylarının tek seçicisi olma hakimiyetini perçinledi. C H P ve İP'teki bu tek adam operasyonları Biden projesi doğrultusunda atılan adımlardır. Biden, Erdoğan'ın Türkiye'de muhalefetle doğrudan ilişki kurularak devrilmesini açıktan beyan etmişti. İki partinin de başkanları yönetimde mutlak hakimiyeti sağlayarak projeyi teminat altına alıyorlar. Gaye, aday belirlendiğinde C H P ve İ P içinde çatlak ses çıkmasını önlemek. Artık altılı masa tek sesli bir nikah tazeleme törenidir. iki. Yavuz Ağıralioğlu tasfiye edildi. Türk Dünyası ve Türk Dışı Türkler Genel Başkan Yardımcılığı görevinden alınarak Başkanlık Divanı'nda yer verilmedi. Ağıralioğlu, İP'in milliyetçi, muhafazakar vicdanını temsil ediyordu. Akşener'e rağmen çizgisini değiştirmeyen çıkışları oldu. Bu ülkeye demokrasi gelecekse bunun yolu Diyarbakır'dan geçer diyen C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'na çok sert tepki gösterdi. Ağıralioğlu, H D P P K K ile olan örtülü örtüsüz irtibatına son vermeden, terörle arasına mesafe koymadan, evlatlarımızın katiline terörist diyemeden meşru ve kamuoyunun dikkate alacağı bir parti olamaz.
Biz terörün gölgesinin düştüğü hiçbir yerde olmayız çıkışını da yaptı. Ama Akşener'in Demirtaş'ın kahvaltı davetine evet demesine sesini çıkarmadı, çıkaramadı. Ağıralioğlu sözlerinin gereği davranışı sergileyemedi. Akşener kendisini rencide ederken, istiskal ederken, itibarsızlaştırırken, daha önce grup başkan vekilliğinden ve parti sözcülüğünden alınırken boynu bükük kaldı. Şimdi içine düştüğü durum, milliyetçilik ve vatanseverlik konusunda dürüstlüğüne inandığım bir insan için gerçekten üzüntü verici. üç. Ağıralioğlu tasfiye edilirken, İP'in vicdanını asla temsil etmediğine inandığım bir isim, yönetimde gücünü korumaya devam ediyor. Hukuk ve Adalet Politikaları Başkanı Bahadır Erdem'den söz ediyorum. Eşcinsellere verdiği destekle gündeme gelen Erdem, üç kızı ve eşiyle birlikte iki bin on dokuz yılının Haziran ayında New York'a giderek L G B T onur yürüyüşüne katılmıştı. Ortaya çıkan videoda İ P Genel Başkan Yardımcısı şunları söylüyordu. Daha durun, daha hiçbir şey görmediniz, hiçbir şey başlamadı. Bütün New York bugünü büyük bir an olarak kutluyor. Buraya gelen insanlar gaymiş vesaireymiş, L G B T'ymiş, heteroseksüelmiş, öyle bir ayrım yok. Bugünü müthiş bir insanlık günü olarak kutluyorlar. Bahadır Erdem otuz Haziran iki bin on sekizde sosyal medya hesabından İstanbul Valiliği'nin L G B T onur yürüyüşünü yasaklamasını eleştiriyor, şöyle diyordu. Devlet L G B T'yi onursuzlaştıramaz. Ne oldu İP'te? Proje sağlama alındı. Yavuz Ağıralioğlu gitti, Bahadır Erdem yükseliyor. Bu durum projenin nasıl esaslı olduğunu, proje sahiplerinin nasıl ısrarcı olduğunu gösteriyor. Hüseyin Gülerce.
Mehmet Hacet. Doğalgaz krizi daha da derinleşiyor mu? Nisan ayının gelmesi, havaların biraz olsun ısınmasıyla hep birlikte derin bir oh çektik. Enerji fiyatlarının dünya genelinde alıp başını gittiği bir ortamda en azından ısınma maliyetlerinin düşecek olması güzel bir haber. Önceki akşam Mart ayını devirip Nisan'a girmek üzere olduğumuz dakikalarda BOTAŞ'ın yüzde otuz beşlik doğalgaz zammının haberi geldi. Zam haberini duyanların çoğu Allah'tan kışın çetin ayları geride kaldı diye aklından geçirmiş olmalı. Astronomik seviyelere ulaşan doğalgaz maliyetlerinin göğüslemekte zorlanan ilgili kurumların yönetimlerinin ise şu kış ayları bir geçse diye herkesten daha fazla dua ettiğini tahmin ediyorum. Sonuçta evlerde ısınma ihtiyacının azalması, ihtiyaç duyulan zamlar için harekete geçme anlamında onların elini biraz daha rahatlatmış olmalı.
Faturaların yüzde yetmişini devlet ödemeye devam edecek. BOTAŞ Genel Müdürü Burhan Özcan'ın yaptığı açıklamalar doğalgazda durumumuzun ne olduğuna dair yeni çarpıcı verileri ortaya koydu. Kullandığımız gazın yüzde doksan dokuzunu yurt dışından ithal eden bir ülke olarak gerçeklerden kaçma şansımız bulunmuyor. Özcan'ın yaptığı açıklamaya göre iki bin yirmi birin Ocak ayında yüz yirmi dolar seviyesinde olan doğalgazın fiyatı bu yıl on iki kat artış göstererek bin dört yüz dolara kadar artış gösterdi. İnanılmaz bir tırmanış bu. BOTAŞ Genel Müdürü durumumuzu anlayın dercesine herkesin anlayabileceği türden şöyle bir hesap yapmış. Yılda ortalama bin metreküp doğalgaz tüketen bir konutun faturası yaklaşık on bir bin sekiz yüz lira. Bunun sekiz bin yüz altmış sekiz lirasını devlet, üç bin altı yüz otuz bir lirasını ise vatandaş karşılıyor. Durum bu. Gelen zamma rağmen maliyetlerin yüzde yetmişinin hükümet tarafından karşılanmaya devam edileceğini düşündüğünüzde nasıl bir fiyatlanmayla karşı karşıya olduğumuz daha rahat anlaşılıyor. Rusya-Ukrayna savaşı, Rusya-Avrupa gerilimi doğalgaz maliyetini daha da artırabilir. Önceki gün Avrupa ile Rusya arasında yaşanan ruble restleşmesi doğalgaz fiyatları üzerindeki baskıyı yeniden artırdı. Rusya Devlet Başkanı Putin, Ukrayna Savaşı nedeniyle kendilerine karşı dostane olmayan davranış içindeki ülkelerin Rusya'dan doğalgaz almaya devam etmeleri halinde ödemelerini Rus parası ruble üzerinden yapmak zorunda kalacaklarını açıklamıştı. Bu haberin hemen ardından Avrupa piyasalarında bin metreküp doğalgazın fiyatı bin üç yüz doksan beş dolara fırladı. Almanya ve Fransa, Putin bu kararını kabul etmeyeceklerini açıkladılar. Bu açıklamalar restleşme anlamına geliyor. Restleşmenin sonucuysa krizin kısa vadede daha da derinleşmesi şeklinde karşımıza çıkabilir. Avrupa Birliği doğalgaz kullanımında Rusya'ya yüzde kırk oranında bağımlı. Bu bağımlılıktan kurtulmak için orta ve uzun vadede yeni kaynaklara yönelim sağlanacağı yetkili isimler tarafından açıklandı. Bu bağımlılıktan kurtulmak için orta ve uzun vadede yeni kaynaklara yönelim sağlanacağı yetkili isimler tarafından açıklandı. Peki ama kısa vadede bu iş nasıl olacak? Putin şartlarımız yerine getirilmedi diye vanaları pat diye kapatırsa bu durum Avrupa için hem doğal gaz kıtlığı hem de gaz maliyetlerinin daha da yukarı çıkması anlamına gelmeyecek mi? Zaten Almanya'da hükümet bu gelişmelerin ne tür sonuçlar üretebileceğini gördüğü için hafta başında erken uyarı sistemini devreye soktu. Alman Ekonomi Bakanı Habeck, daha şimdiden kötü gelişmelere hazırlıklı olma konusunda halka uyarılarda bulundu. Ekonomilerde resesyon, durgunluk korkusu.
Alman bakan bu durumun Alman toplumu için bir maliyet üretmeden sonuçlanmasını beklemek mümkün değil diyerek önce kötü senaryoyu gösterdi. Sonra da Ukraynalıların çektiği sıkıntıların yanında bizim yükleneceğimiz maliyet daha küçük olacak diyerek bardağın dolu tarafına dikkat çekmeye çalıştı. Almanya'da enflasyon kırk bir yıl sonra yüzde yedi buçuk seviyelerini gördü. Asıl korkulan savaş ve enerji krizi nedeniyle Alman ekonomisinin resesyon durgunluğa girmesi. Seçimlere hazırlanan Fransa'da Cumhurbaşkanı Macron'un önünü kesen bir Fransız vatandaşı, "Karım ve ben ikimiz birden çalışmamıza rağmen geçinemiyoruz" diye yakınınca Macron, dürüstçe akaryakıt fiyatları için yapabileceğimiz bir şey yok cevabını verdi. Akaryakıt fiyatları, elektrik fiyatları, doğalgaz fiyatları. BOTAŞ Genel Müdürü Özcan, dünyanın enerji alanında son iki yılda elli yılda yaşamadığı krizleri yaşadığını dile getiriyor. İnşallah olmaz ama acaba daha kötüsü olur mu sorusunu aklımızın bir köşesinde tutsak iyi ederiz. Mehmet Acet.